Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Selimiye Camii'nin elli iki yıllık anı kitabımızdan bir anıyı anlatıyorum vatandaşlarıma. Anı şöyle. Bu caminin baş imamı rahmetli Hafız Şafin Şaban Efendi'den dinledim. Şöyle anlattı bir anıyı. Edirne doğumlu, İstanbul'da okumuş ve papaz olmuş Yahudi din alimi. Edirne doğumlu olduğundan dolayı özellikle çok ziyarete gelinmiş buraya. Camide Hoca Efendi ile sohbet ediyorlar. Sonra çayhaneye geçip çaylarını yudumlarken sohbeti koyulaştırıyorlar. Bu Yahudi alimi papaz bizim Hoca Efendi'ye diyor ki, Hoca Efendi sana bir şey sorayım be ya. Trakya lisanıyla ha. Tabii buyur diyor. Diyor ki Osmanlı Devleti üç, üç kıtaya hakim oldu. Doğuda Tebriz, güneyde Yemen, kuzeyde Kırım yarımadalarını emri altına aldı. Batıda Viyana kapılarına kadar dayandı. Fakat Osmanlı'nın son dönemlerinde bu muhteşem devlet yıkıldı, parçalandı. Yok haline geldi. Bereket ki Cumhuriyeti kurup tekrar devletinizi dirilttiniz. Pekala Hoca Efendi diyor, sizin bunca alimleriniz var idi, müftüleriniz var idi, din adamlarınız var idi. Zikir çeken şeyhleriniz, dervişleriniz var idi. Niçin siz dualarınızla bu devletinizin yıkılmasına mani olmadınız, olamadınız? Hoca Efendi öyle diye, böyle diye, şöyle diyor. Yahudi papaz, hayır hayır olmadı diyor. Hoca başını sallıyor. Sizin devletinizin yıkılması neden oldu biliyor musun hoca diyor. Neden oldu? Evvela amirlerinize, padişahlarınıza karşı çıktınız. Bölündünüz, parçalandınız. Biri birlerinize düştünüz.
Sendendi, bendendi, ondandı diye bölündünüz. Parçalandığınızdan dolayı, biri birinize düştüğünüzden dolayı ayrıca padişahlarınızdan dahi öldürdükleriniz oldu. Biri birlerinize düştüğünüzden dolayı Allah dualarınızı kabul etmedi Hoca Efendi diyor. Osmanlı'nın çöküşü bundandır. Bölünüp parçalamandandır. Paşalar birbirlerine düştü. Savaşlarda birbirlerini yardımcı olmadılar. Birbirlerinin ayaklarına ip atmaya çalıştılar. Tarihler yazıyor bunları diyor. Ve ayrıca alimleriniz gerçek görevlerini yapmadılar, yapamadılar. Gariplere, kurabalara bakmadınız. Dula, yetime, İslam'ın emrettiği şekilde sahip olamadınız. Allah da dualarınızı kabul etmediğinden dolayı Osmanlı Devleti son buldu diyor. Bu anıyı defalarca dinledim Şaban Hoca'dan. Ben de vatandaşlarıma hediye ediyorum. Vatandaşlarım gerçek payı neyse ona göre düşünsün. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.